Merhabalar arkadaşlar. Şu anda Malta Sliema bölgesindeyiz. Sliema sahilden herkese selamlar. Manzarayı görüyorsunuz. Sliema Malta'nın kuzeydoğusunda yer almakta. Karşıda gördüğümüz yerde Malta'nın başkenti Valetta'dır. Sliema ise Malta'nın eski başkentidir. Eski şehir olarak söylenmekte. Arkadaşlar Sliema turistler ve birçok dil okulu öğrencisi tarafından tercih edilmektedir. Öğrenciler buraya geldiklerinde bu şehri tercih eder genellikle. Çünkü birçok dil okulu burada yer almakta. Buraya gelen öğrenciler genellikle restoranlarda ve kafelerde çalışır. Etrafımızda birçok restoran ve kafe bulunmakta. Şöyle göstereyim size. Şurada Burger King var. Sonra restoranlar var. McDonald's var. Çeşitli kafeler yer almakta. Gördüğünüz gibi herkes kendi halinde. Bu şekilde. Gelen öğrenciler çalıştıkları süre boyunca saatlik ücret olarak 5 ve 8 euro kazanmaktadır. Burası böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes kendi halinde. Karşıdan karşıya geçerken arabalar durmakta. Yani tamamen Avrupa'yı bir sistem. Zaten Avrupa Birliği'ne bağlı olduğu için buraya Schengen vizesi alarak geliyorsunuz. Yeşil pasaportu olanlar 3 aya kadar burada kalabiliyor. Şöyle görüyorsunuz manzarayı. Arkadaşlar sahildeki duvardan aşağı inip size Sliema sahili tam da kıyıdan göstermek istedim. Gördüğünüz gibi Ocak ayındayız ve halen şurada denize girenleri görebiliyorsunuz. Malta'nın avantajlarından bir tanesi de Ocak ayında da, yani sonbaharda da kışta da buranın ılıman bir iklime sahip olmasıdır. Zaten Akdeniz iklimine sahip olduğu için sıcak durumda. Buraya gelen öğrenciler hem tatil yapıp hem dil eğitimi alıp hem de çalışıp yaşam giderlerini karşılamak istiyorsa Malta onlar için çok güzel bir deneyim olacaktır.